Taşındıktan sonra belli günlerde de halka açıyorlar. Çünkü amaç şu: Ahit sandığı som altından, eritilmiş som altında kaplanmış, etrafında melek kanatları var. İnanışa göre yine Allahu Teala'nın o melek kanatlarının arasına oturup halkla diyalog kurduğuna inanılıyor. Bağlantı kurulduğuna inanılıyor. Ve nereye giderlerse, savaşa bile gitseler, nereye giderlerse o sandıkla beraber gittiklerine rivayet ediliyor. Şimdi bunlar çölde 40 sene bir imtihana tabi tutuluyorlar. Belli bir yere geliyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim'de de geçen ayetlerden anlaşıldığı üzere deniyor ki işte şurada savaş yapıp o toprağa girip savaşabilirsiniz deniyor. Tabi İsrailoğulları her zamanki gibi fitne yaymakla ünlü ve sürekli peygamber gelme nedeni de odur. Fitne yaratırlar. Kendileri seçilmiş olduğuna inanırlar ki evet, seçilmiş olduklarına dair de Kur'an-ı Kerim'de ayet var ama fitne ve bozgunculukla sürekli isyan ederek bu yetilerini kaybettiler.
Videonun tamamını Gökhan Sevinç ile Yaşamın Şifresi YouTube kanalından izleyebilirsiniz.